Herkes bize bir yol çizer. Bir yoldan ilerlememizi ister. Hak yol, doğru yol budur derler. Hangi yola uymamız gerek? Fatihatül Kitap, yani kitabın başlangıcı, kitabın özü. Fatiha suresi her namazımızda okuruz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize okumamızı emretmiş. Biz Fatiha'yı okuruz. Her gün en az 40 sefer okuruz bir Müslüman. Fatiha'da biz Besmele-i Şerif ile başlarız Fatiha'ya. Bismillahirrahmanirrahim deriz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biliriz ki kendi varlığımız da, bütün kainatın varlığı da Allah'ın merhametindendir. Ve biliriz ki ne kadar küçük olursa olsun ve ne kadar büyük olursa olsun her şey Allah'ın adıyladır. Her şey. Sonra bu her şeyin Rabbine hamd ederiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin deriz. Alemlerin sahibi, mürebbisi olan Allah'a hamdolsun deriz. Tekrar ederiz. O Allah ki Rahmandır, Rahim'dir. Dünyada insana en çok merhamet edecek olan kimdir? Anne ile babasıdır insanın, değil mi? Allah Rahmandır, Rahim'dir. Onlardan da merhametlidir. İnsana anne babasından daha çok merhametlidir. Çevresinden daha çok merhametlidir. Ve o Allah'tır ki Maliki Yevmiddin'dir. Din gününün sahibidir. İnsan dünyada şaşırır. Hakla batılı birbirine karıştırır. Yalnız Rabbül Alemin öyle bir günün sahibidir ki o gün hakla batıl birbirinden ayrılır.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in deriz. Ya Rabbi, biz ancak sana ibadet ederiz. Ancak sana. Yani kainatta ibadet edilmeye layık senden başka kimse yok. Senin zatından başka kimse yok. Ve ancak senden yardım dileriz. Bizim yardımımızı duyacak, bize o yardımın karşılığını verecek ancak sensin. Sonra biz her gün bir dua ederiz. Bir dua. Her gün. Rabbul Alemin bu duayı etmemizi bize emretmiş. Namazlarda. Onun huzurunda. Deriz ki ihdina sıratel müstakim. Ya Rabbi bizi doğru yola ilet. Doğru yola. Sıratel lezine en'amte aleyhim. O doğru yol ki, o yol ki üzerine nimet verdiğin kişilerin yoluna. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Üzerine gadep edilmiş ve sapkınlığa girmişlerin yolu değil. Bizler her gün Rabbul Alemin'den sırat-ı müstakimi isteriz. Allah'ın emriyle Allah'tan isteriz. Sırat-ı müstakim nedir? Sırat-ı müstakim öyle bir yol ki biliriz ki hepimiz yolcuyuz bu dünyada. Bir kapıdan girdik, diğer kapıdan geçip gideceğiz zaten. Hepimiz birer yolcuyuz. Geldik bu dünyadan, geçeceğiz bu dünyadan. Ama insanın o yolda seçtiği yol önemlidir. Rabbul Alemin bizden müstakim olan yolda durmamızı ister. Müstakim olan yolda gitmemizi ister. O yol ki üzerine nimet verdiği kişiler. Müfessirler gayril mağdubi aleyhim veleddalinde, yani üzerine gadep edilmiş ve sapkınlığa girmiş kişileri açıklarken derler ki mağdubi aleyhim üzerine gadep edilmişler Yahudilerdir. Dalin yani sapkınlar da Hristiyanlardır. Biri ifrat yaptı, diğeri tefrit yaptı. Sırat-ı müstakim, dümdüz yol, dosdoğru yol, insanı Allah'a götüren dosdoğru yol. İfrattan ve tefritten arındırılmış bir yol. Direkt Allah'ın rızasına götürecek yol. İnsan bu dünyaya geldi. Geldi ama gideceği bir yer var. İstemese de gideceği bir yol var. İnsan yolunu kendisi seçer. Sondaki kapı bellidir. Ya cennete açılır veya cehenneme açılır. Allah hepimizi muhafaza eylesin. Rabbul Alemin bize anlatır. Bizden öyle söylememizi ister. Üzerine nimet verdiğin kişilerin yoluna. Peki kişi nasıl o yolda duracak? Nasıl mağdubi aleyhimden, üzerine gadep edilmişlerden, dalinlerden, sapkınlardan olmayacak? İnsan bunu nasıl yapacak?
Rabbul Alemin başka bir ayet-i kerimede buyuruyor. Der ki, kim Allah ve Resulüne itaat ederse, o kişilerle beraberdir ki Allah onlara nimet vermiş. Rabbul Alemin bu ayeti kerimede bize birçok şey anlatır. Fatiha'da okuduğumuz o nimet verilen kişileri bize sayar. Minen nebiyyine, peygamberler, Allah'ın nimet verdikleri. Ve sıddîkîne, sıddıklar. Ve şühedâi, şehitler ve salihine, salihler. Müstakim yolun yolcuları bunlardır. Kişi bunlarla beraberse sırat-ı müstakimdedir. Kişi bunlara muhalifse, kişi bunlardan ayrıysa sırat-ı müstakimde değildir. Rabbul Alemin bize bunu anlatır. Onlarla beraber olmanın nasıl olacağını da bize anlatır bize. Bizden bir kişi sırat-ı müstakimde nasıl olurum, ne yapmam gerekir derse, ayetin başında Rabbul Alemin onu açıklıyor. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse o kişilerle beraberdir ki Allah onlara nimet vermiştir. Peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler, bunlar ne güzel arkadaştır. İnsanın yol arkadaşı bunlar olursa kişi sırat-ı müstakimdedir, gideceği yer Allah'ın rızasıdır. Ulaşacağı yer de Allah'ın rızasıdır. Eğer kişinin arkadaşları, dostları, yol arkadaşları bunlar değilse, bu insanlar değilse, bunların izinden yürümüyorsa, bunların yolundan yürümüyorsa, kişi sırat-ı müstakimden değildir. Ya üzerine gadep edilmişlerdendir veya sapkınlardandır. Kur'an ifadesiyle. İnsanın bu yolda gitmesi gerekir. Dini mübini İslam denge dinidir. İstikamet dinidir. Ne ifratı kabul eder ne tefriti. Her şeye hakkını verir. Yolda yürürken insan o yolun zorluklarını bilecek. Peygamberler oturarak bu dünyadan göçmediler. Sıddıklar çalışmadan, çabalamadan, amel etmeden bu dünyadan gitmediler. Şehitler canlarını feda etti. Salihler amel-i salih işledikleri için salihtirler. Bir insan onlar gibi yaparsa, Allah ve Resulüne itaat ederse onlarla beraberdir. Yani bu yolun istikameti Kur'an ve sünnettir. Kişi Kur'an ve sünnete uyduğu sürece bu yolun içindedir. Allah'a ve Resulüne itaat edecek kişi. Bu yolun nasıl olduğunu, bu yoldaki ezaların, musibetlerin nasıl olduğunu Rabbul Alemin bize anlatıyor.
Kitabında. İnsan olarak nasıl davranmamız gerektiğini, neler yapmamız gerektiğini de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize öğretiyor. Yolunu gösteriyor. Nitekim sözlerin en güzeli Allah'ın kitabıdır. Ve nitekim rehberliğin en güzeli Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın rehberliğidir. İstikamet. İstikamet kişinin kendi hevasına, hevesine göre yol çizmesi değildir. Bugün görürüz. İnsanlar yol çizerler. Şunu takip etmek lazım, bunu takip etmek lazım derler. Takip edilmeye değer insan Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem. Onun getirdiği yoldur, vahiydir. Allah'ın ona ulaştırdığıdır. Ki insan bu dünyadan mutlu olarak göçebilsin. Eğer insanın mihenk taşları bunlar olmaz ise, herhangi bir kişinin, affınıza sığınarak söylüyorum, ahmakça fikirleri dahi olsa onu kendine yol kabul eder. Ve devam eder gider. Sonunun nasıl olacağını bile düşünmeden devam eder gider. Ama sonunun nasıl olacağını Allah ve Resulü bize öğretmiştir. İstikamet. İstikamet kişinin hevasına göre yol belirlemesi değildir. İstikamet Allah'ın emrettiği gibi yaşamaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur. Der ki Hud suresi beni yaşlandırdı. Hud suresinde bir ayet var. Festakim kema umirt. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Seninle beraber tövbe edenler de emrolunduğunuz gibi dosdoğru olun. Bozgunluk yapmayın. Allah nasıl emretmişse öyle. Allah Azze ve Celle nasıl emretmişse öyle. İstikamet, dümdüz yol, dosdoğru yol Allah'ın emrettiğidir. Bir insan Allah'ın emirlerini yerine getirirse ki iyilikten başka bir şey değildir. Rabbul Alemin insana zulmü emretmez. Emretmemiş. Rabbul Alemin çirkinliği insana emretmemiş. Rabbul Alemin fuhşiyatı insana emretmemiş. Dünya üzerinde kainatta ne kadar güzel varsa, dünya üzerinde kainatta ne kadar iyilik varsa Rabbul Alemin onları emretmiş. Ve Rabbul Alemin bazı şeyleri yasaklamış. İnsan sırat-ı müstakim üzerine olmak istiyorsa peygamberlerin yolunu takip edecek. Nasıl ki peygamberler aleyhisselam Allah'ın emrettiği yolda dosdoğru gittiler. Düşmanlarına da bakmadılar. Peygamber aleyhissalatü vesselam Dünyanın en doğru sözünü getirdi. Vahiy olarak indi ona. Dünyanın en güzel sözünü getirdi. Anlattı insanoğluna. Etrafındakiler bazen hasetten, bazen düşmanlıktan dediler ki sen mecnunsun. Haşa. Dediler ki sen şairsin. Haşa. Niye bunları dediler? Kabul etmiyorlardı. Çünkü menfaatleri ortadan gidecekti. Menfaatleri kaybolacaktı. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın emrettiği şekilde istikameti insanoğluna gösterdi. Bütün yönleriyle gösterdi. Bütün incelikleriyle gösterdi. Bütün güzellikleriyle gösterdi. İstikamet. Yol çizildi. Bundan sonra yol aramaya da gerek yok. O istikamet çizildikten sonra. İnsanı Allah'a götürecek, Allah'ın rızasına götürecek yol bellidir. Başka yol aramaya gerek yok. Bunu da Rabbul Alemin bize gösteriyor. Başkası değil. Nazarı kısa, fikri kısa insan değil. Rabbul Alemin bize gösteriyor. Dost doğru yolu. O Rabbul Alemin ki insanı yaratmış. İnsanı insandan daha iyi tanıyor, daha iyi biliyor. Bizi bizden daha iyi tanıyor, daha iyi biliyor. Allah'ın emrine uyulması gerekir ki istikamete uyulmuş olsun. Dost doğru yolda gidilmiş olsun. Güzellik yolunda gidilmiş olsun. İstikamet. Günde en az 40 sefer Fatiha'yı okuruz. Allah'tan isteriz. Sırat-ı müstakimi isteriz. Kişi sırat-ı müstakimde olmak istiyorsa elindeki kitap son inen kitaptır. Vahiydir, Allah'ın kelamıdır. Eğer o vahiye göre insan hayatını tanzim ederse, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin rehberliğinde hayatına şekil verirse, kişi sırat-ı müstakimdedir. Peygamberlerle beraberdir, şehitlerle beraberdir, salihlerle beraberdir, sıddıklarla beraberdir. Ama eğer kişi o yoldan ayrılırsa, şimdi hangimiz isteriz ki kıyamet gününde Firavun'la beraber olalım? Hangimiz isteriz ki kıyamet gününde Nemrut'la beraber olalım? Hangimiz isteriz ki Haman'la beraber olalım? Bu dünyada kişi kiminle beraberse ahirette onunla beraberdir. Yeri de öyledir. Yeri de oradadır. İnsanın sırat-ı müstakimi araştırması gerekir. İnsanın sırat-ı müstakim üzerine durması gerekir. Çünkü kişi onu rehber edinmezse, Kur'an-ı Azimüşşan'ı rehber edinmezse, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı rehber edinmezse, önünde rehber şeytan kalır.
Önünde rehber nefsi kalır. Nefsi nereye sürüklerse oraya gider. Terbiye edilmemiş at gibi. Rehberi şeytan kalır. Şeytan da insanın iyiliğini istemez. Hep kötülüğünü ister. İnsan dua eder Allah'a. Bizler dua ediyoruz. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakime hidayet et diye. O yolda gitmemiz gerekir. Rabbul Alemin bize o yolu gösterdi. Her gün Fatiha'da da biz onu söylüyoruz. Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Fatihası olmayanın namazı yoktur der. Fatihası olmayanın namazı yoktur. Sırat-ı müstakim, Rabbul Alemin güzel dostlarla, güzel yol arkadaşlarıyla, peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle beraber etsin bizi. Rabbul Alemin kötü yol arkadaşlarından bizleri muhafaza eylesin. Amin. Rabbul Alemin dünyada onlarla beraber olmak istediğimiz gibi cennette de onlarla beraber olmayı nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun.